Değerli izleyiciler, savunma sanayinde göğsümüz kabarıyor, kabarıyor, kabarıyor diyoruz. Anka üç insansız hava aracından bahsediyoruz ve bu insansız hava araçları sayesinde zaten dünyada nam salmış durumda bulunuyoruz ki ama geliştirdikçe geliştirmeye devam ediyoruz. İşte son testler ve gelen başarı.
Düşük görünürlük, yüksek hız ve yüksek taşıma kapasitesiyle önemli bir fark yaratan Anka üç, başarı hikayesi yazmaya devam ediyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Mühendisleri tarafından geliştirilen hava yer görev uçağı, Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojilerindeki kabiliyetini daha ileriye taşıdı. Daha önce çeşitli mühimmatlarla başarılı ateş testleri yapılan Anka üç, bu kez Aselsan'ın L G K seksen iki mühimmatını denemek için havalandı. İnsansız hava aracı başarılı bir atış daha yaptı. Milli olarak üretilen akıllı mühimmatla hedefi başarıyla vurdu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, X hesabından o anları paylaştı. Görgün, Anka üçün Aselsan'ın geliştirdiği L G K seksen iki mühimmatını başarıyla ateşlemesinin Türkiye'nin havadaki etkinliğini bir üst seviyeye taşıdığını belirtti.
Başta Aselsan ve tusaş olmak üzere projede emeği geçen tüm mühendislerimizi, teknik ekiplerimizi ve alt yüklenicilerimizi yürekten kutluyorum. Her yeni başarı, bağımsız ve güçlü Türkiye yolunda attığımız adımları daha da perçinliyor.